Omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Sayın Başkanım.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Direnen halklar kazanacak.
De duysun. Duysun ki uykuları kaçsın. Emekçilerin
Besye naz meke Kadri bavke bike Betal benda teme Can sala vere razi Oy nazi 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 oy nazi gerden nazi Benda benda teme Oy nazi nazi nazi, oy nazi nazi nazi, oy nazi nazi nazi, sen sana ver.
Sevgili arkadaşlar.
Günlerin bugün getirdi baskı, zulüm ve kandı. Günlerin bugün getirdi baskı, zulüm ve kandı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Birlikte. 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Salgın. Bir taraftan da her geçen gün ağırlaşan ekonomik kriz emekçilerin yaşamının üzerine adeta bir karabasan gibi çöktü. Yaşanan onca yoksulluk varken birileri ballı ihalelerle aldıkları üçer beşer maaşlarla vergilerimizle yapılan saraylarda sefa sürmekte. Tek adam rejimi sürdükleri düzen bitmesin diye özgürlüklerimize, haklarımıza saldırıyorlar. İtiraz edeni, hayır yapamazsınız diyeni yok etmeye çalışıyorlar. Yandaş hakimler Gezi Parkı'nda direnişin en güzelini, dayanışmanın en içtenini, paylaşmanın en koşulsuzunu gösteren arkadaşlarımıza ceza yağdırdılar. Onları tutsak aldılar. Ancak saraylarda oturanlar iyi bilsinler ki bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek.
Diktatörler gidecek, direnen halklar kazanacak.
Gidecek. Direnen halklar kazanacak. Diktatörler.
Arkadaşlar, haydi buradan hep beraber tutsak alınan arkadaşlarımıza güçlü bir selam gönderelim.
Sanatçıları tüm haklarından yoksun olarak sivil ölüme mahkum edilmişlerdir. Yaşanan ekonomik krizin faturasını halka ödetmeye çalışan AKP, gittikçe otoriterleştirerek iktidarını baskı yoluyla sürdürmeye çalışmaktadır. Emeğimizi çalanlardan, sosyal hayattan bizi izole etmeye çalışanlardan mutlaka hesap sorulacaktır. OHAL komisyonu derhal lağvedilsin. Haksızlığa uğrayan yüz binlerce KHK'lı emekçiler olarak yaşadığımız tüm sıkıntıların üstesinden sendikal dayanışmamızı daha da büyüterek geldik. Bizler yanlışlara dur diyen mimar mühendisleriz. Okullardaki eğitimci, hastanedeki sağlık hizmeti sağlayanlarız. İrade gaspına hayır diyen emekçileriz. Savaş çığırtkanlığı yapanlara inat, barış istiyoruz diyen barış akademisyenleriyiz. Bizler Gezi'de direnenleriz. Bugün olduğu gibi tüm emekçiler birleşerek 1 Mayıs meydanlarından ve her yerden demokrasiyi yeniden inşa edeceğiz. Biat etmedik, boyun eğmedik. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
Çünkü arkadaşlar bugün istisnasız hepimizin yaşadığı geçim derdi, yoksulluk, iş yerlerinde performans baskısı ve sömürü ancak ve ancak mücadele edilerek değiştirilebilir. Peki kime karşı mücadele edeceğiz? Öncelikle hepimiz tek tek iş yerlerinde örgütlenmeli ve mücadeleye atılmalıyız. Ancak derdimiz tek bir patronla, yalnızca kendi patronlarımızca değil, koca bir patron sınıfıyla ve maalesef bugün devlet politikalarını, hükümet politikalarını oluşturan da bu patron sınıfıdır. Öyleyse yalnızca kendi patronumuzla mücadele etmeyeceğiz. Bu düzen karşısında onun yetkilisi, sorumlusu kimse ona da karşı mücadele edeceğiz.
İşte bir sabah uyandığımda ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, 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 elleri bağlanmış buldum yurdumun, her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış buldum yurdumun, her yanı işgal altında. Sen bir partizan, beni de götür. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, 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 beni de götür. Dağlarınıza dayanamam tutsaklığa.